Merhaba sayın izleyiciler. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Kemal Başaran Endüstri AŞ firmasına konuk olduk. Firma ikinci nesil sahibi Sayın Kerem Başaran ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Kerem Bey.
Merhaba Ayşe Hanım.
Kerem Bey, burada bulunmaktan çok mutluyuz. TÜYAP deyince artık dünya konuklarını ağırladığımız keyifli bir mekan geliyor. Buraya belirli amaçlarla katıldınız tüm firmalar olarak. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Burada acaba diyorum bu amaçlara ulaşabildik mi firma olarak?
Evet, gerçekten çok verimli bir fuar geçiyor. İlk iki gün oldukça iyiydi. Birçok ziyaretçimiz geldi. Çok memnunuz.
Biz de o zaman yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların büyüyerek daim olmasını diliyoruz hep birlikte.
Teşekkür ederim.
Tabii ki Kemal Başaran'a dönmek istiyorum. Kemal Başaran Endüstri AŞ deyince çok uzun yıllar, çeyrek asrı geride bırakan yıllar geliyor aklıma. Sevgili babayla başlayan, sonra sizinle devam eden ve hala omuz omuza devam eden demek daha doğru aslında, değil mi?
Evet, beraberiz.
Bir firma ve ben bu hikayeyi sizden dinlemek istiyorum. Kemal Başaran Endüstri AŞ nasıl doğdu?
1988 yılında Kemal Başaran kurdu firmayı. Daha sonra ben katıldım. Arkadaşlarımız katıldı ve güçlendirdik firmamızı. Firmamız bugünlere geldi. Hem müşterilerimizin desteğiyle hem bizim çabamızla geldiğimiz noktadan memnunuz. Ancak kendimizi daha da ileriye taşıyacağız.
Peki efendim, Kemal Başaran deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli?
Bizim bulunduğumuz sektör zımpara, aşındırıcılar sektörü, zımpara makineleri ve polisaj ürünleridir. Müşterilerimize bu hizmetleri ve bu ürünleri sunuyoruz.
Peki hedef kitleniz kimler?
Hedef kitlemiz otomotiv ana ve yan sanayi, mobilya sanayi, yat üretimi ve tamiri ve metal sektörleridir.
Peki burada bizlere sunduğunuz ürün yelpazesi gerek fuarda sergileyerek gerekse kendi mekanımızda bizlerle buluşturduğunuz, nerelerden temin ediyoruz bu ürün yelpazesini?
Ürün yelpazemiz başlıca ürünümüz zımpara. Zımparayı dünyanın önemli üreticilerinden işlenmemiş olarak alıyoruz. Kendi markalarımızla işleyerek bunun konfeksiyonunu yaparak kesilip kutulanması ve diğer bazı işlemler burada yapılıyor ve bu şekilde müşterilerimize sunuyoruz.
Peki şu anki yerimiz nerede?
Şimdi yerimiz Ümraniye Dudullu'da şu anda.
İstanbul'da? Ümraniye Dudullu'da. O zaman şöyle bir sorum geliyor. Kapıdan içeriye bir konuğunuz, bir müşteriniz, bir dostunuz girdi ya sonrası?
Bizim bütün müşterilerimiz dostumuzdur. Bizim asıl hedefimiz müşterimize doğru hizmeti verebilmektir. En önemli hedefimiz budur. Bu uzun vadede başarılı iş yapmanın da zaten kilididir. Müşterimizin ihtiyacını anlayıp ona doğru ürünü sunabilmek, doğru hizmeti sunabilmek. Hedefimiz her zaman budur. Bütün müşterilerimizi ürün satabilelim veya satamayalım önemli değil. Hepsini ağırlamaktan çok memnun oluruz.
Peki efendim, sizin benzer firmalarla birçok, daha doğrusu şöyle, sizin gibi benzer firmalar çoğunlukta, sizi onlardan ayıran en önemli özellik nedir desek?
Doğru. Evet, gerçekten çok rekabetçi bir ortamdayız. Değerli rakiplerimiz var. Biz de bu ortamda kendimizi daha da geliştirmek zorundayız. Yaptığımız şu, biz öncelikle müşterimizi çok iyi anlamaya çalışırız. Müşterimizin işini doğru anlayıp ona sunacağımız ürünü ve hizmeti doğru olarak belirlememiz lazım. Bunu gerektiğinde müşterimizin üretim tesisinde veya kendi Ar-Ge tesisimizde inceliyoruz. Müşterimize onun beklentilerini karşılayacak, ihtiyaçlarını karşılayacak, ekonomi sağlayacak ürünleri sunmaya çalışıyoruz.
<clears throat> Peki efendim, burada elinizdeki ürün yelpazelerini sevgili konuklarınızın isteği ve ihtiyacı doğrultusunda biraz evvel bahsettiğiniz gibi gerek kendi showroom'unuzda gerekse bizzat kendi yerlerine giderek yapıyorsunuz. Peki diyelim ki ortaya ekstra bir ürün yelpazesi ihtiyacı çıkarsa?
Evet, teşekkür ediyorum bu soru için. Gerçekten her müşterinin kendine has talepleri vardır. Her işin kendine has beklentileri vardır. Dolayısıyla biz ürün yelpazemizi bu beklentileri karşılayacak şekilde çeşitli tutuyoruz. Dolayısıyla her ihtiyacı karşılayacak ürün yelpazesi ve bu ürün yelpazesini sunabilecek teknik bilgiye sahibiz. Bütün ihtiyaçları karşılayabileceğimizden eminim.
Yani buradaki konuklar çok şanslı diyorum o zaman. Elimizde olanlar yetmediği zaman onların ihtiyacını en iyi şekilde görecek ürün her zaman için onlar adına yaptırılabiliyor, değil mi?
Böyle söyleyebiliriz. Evet, böyle bir imkan var.
Peki efendim, bu doğrultuda, bu bakış açısıyla tabii ki hedeflerde çok çok büyük biliyorum. Hedefler neler diyoruz o zaman?
Asıl hedefimiz ürettiğimiz ürünlerin %100 Türk ürünü olmasıdır. Bazı yurt dışından gelen Türkiye'de işlediğimiz ham maddeleri mümkün olduğunca %100 Türk ham maddesi kullanarak, %100 Türk işçiliği kullanarak yapmak. Hedefimiz budur. İnşallah bunu şimdi kurmakta olduğumuz Balıkesir tesisimizde kendimizi geliştirerek ve bu hedeflerimize ulaşmada ilerliyoruz.
Değil mi? 2014'te keyifli sürprizler bizi bekliyor.
Evet.
İnşallah 2014'te fuarında yine karşılaşırsak sanıyorum bu sürprizler bizlerle olmuş olacak. Gerek Türkiye'me istihdam sağlamak adına, gerekse Türkiye'min yani yurt dışına dövizi kaybetmemesi adına böyle girişimde bulunduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Buradan Sayın Kemal Başaran'a da sonsuz teşekkürler olsun.
Biz teşekkür ederiz.
İkinci nesil olarak röportaj yapma şansını elde ettim. Üçüncü nesilde gelmiş.
Evet.
İnşallah <laughs> dördüncü, beşinci nesiller boyu da bu güzel mekan için aynı güvenilirliği, aynı kaliteyi diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, TÜYAP'tan, fuardan, Kemal Başaran Üretim AŞ firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.